Yeşim Hanım, bir bakın bu olmuş mu? Kıvamı falan tutmuş mu?
Ha olmuş olmuş. Oh sarımsak kokusu da geliyor. Harikasın, eline sağlık.
Ayşe, yemek hazır mı ya?
E, beş dakikaya hazır Zeliş Hanım. E, bakın sizin Antalya'nın bir şeyini yaptım. Neydi adı?
Hibeş.
Heh, e, Yeşim Hanım'ın canı çekmiş. Siz de özlemişsinizdir belki.
Tabii tabii özlemiştir. Küçükken böyle ekmeğe sürer sürer yerdi.
Ayşe ben çok acıktım ya. Yemeği hızlandırır mısın?
Tabii.
İyi o zaman Zeliş, acıktıysan şimdi ekmekleri ince ince dilimle. Kızart onları böyle eski günlerdeki gibi üstüne sürer yeriz. Murat da öyle seviyor. Malum artık işin gücün de yok. Biraz ev işleriyle haşır neşir ol artık. Değil mi?
Hı hı. Sen hayırdır? Niye evdesin? Şöyle Tarık babamla güzel bir balayına gitseydiniz, ha? Ha bu arada nikah nasıl geçti ya? Duyduğuma göre damat firardaymış.
Ya nikah kolay işte. Balayını çok iyi akıl ettin ya. Nereye gitsek acaba? Nereye gitsek, nereye gitsek? Ozan seni nereye götürmüştü? He? Memnun kaldıysanız biz de oraya gidelim.
Sen önce gerçek nikah kıymayı becer de.
Bak alırım seni ayağımın altına.
Sana, yapsana.
Yeşim Hanım, sizi bir numara aramıştı. Söylemeyi unuttum. Banyodaydınız. Bayağı da çaldı ama açmadım.
İyi yapmışsın Ayşe, sağ ol.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin hayatım, gel.
Zeliş, ben telefonla konuşana kadar git ekmekleri dilimle. Hadi, açlıktan öldük.
Allah delireceğim şimdi ha.
Şşş, tamam. Tamam canım, sakin ol. Ne var bunda ya? Sadece bir ekmek koyacaksın masaya, öyle düşün.
Aşkım mesele ekmek koymak bu masaya. Allah aşkına ya.
Alo, ben Yeşim Denizeren. Beni aramışsınız.
İyi akşamlar Yeşim Hanım. Postaneden arıyorum. Ben aramıştım sizi. Gözde ben. Posta kutusu kiralamıştınız.
Evet.
Ehliyetiniz bizim şubede de onu haber vereyim demiştim.
Sizin şubede mi? Nasıl yani?
Bir kadın geldi sizin ehliyetinizle. Posta kutunuzu açmak istedi. Ben şüphelenip polisi arayacağım deyince kaçtı.
Bir kadın benim ehliyetimle postaneye geldi. Nasıl biriydi? otuz yaşlarında kumral, uzun boylu, uzun saçlı bir kadın mıydı? Zayıf bir kadın mıydı?
Aynen. Tam dediğiniz gibi biriydi.
Anladım. Anladım. Çok teşekkür ederim. Ben yarın gelip alırım şubeden.
Hmm, İbeş de yapılmış.
O ne baba?
Yeşim yapardı Antalya'da.
Antalya'da. Hı. Biz hala bir aileyken yani değil mi?
Aklıma geldi Ozan, yani ne var bunda?
Tamam baba tamam. Teferruata lüzum yok tamam.
Aşkım seversin sen de Antalya usulü çok güzel bir meze. Böyle tahinli, sarımsaklı. Çok güzel.
Zeliş!
Ne oluyor ya?
Sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Sen benim başıma bela mısın be?
Ne oluyor akşam akşam? Ne yapmışım ben?
Ehliyetimi çalmışsın. Ya Murat ehliyetimi çalıp postaneye gitmiş.
Postaneye mi git? Yeşim'in ehliyetini alıp postaneye mi gittin sen?
Bir dakika bir dakika ya. Ne oluyor?
Aynen işte ben de onu soruyorum. Ne oluyor?
Ya aşkım bir şey olmuyor, saçmalıyor. Ben postaneye falan gitmedim.
Bana bak. Memurla konuştum. Seni tarif etti. Yarın gider kamera kayıtlarını çıkarttırırım. Gitmiş misin, gitmemiş misin? Hep beraber izler görürüz.
Gittim. Var mı? Gittim postaneye ha? Ne yapacaksın?
Ne oluyor ya?
Bir dakika kızım.
Zeliş sen ne yaptın? Hı? Ne yaptın?
Babama şantaj yapıyormuşsun. Şantajı yapan bu, ben mi suçlu oluyorum?
Ozan!
Baba, baba ben bak...
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne şantajı ya? Ne saçmalıyorsun sen?
<laughs> Ya bırak Allah aşkına, rol de yapamıyor. Babama şantaj yaptığın şeyi postaneye saklamadın mı?
Postaneye gitmek nerede? Sen gizli gizli beni mi dinliyorsun? Sen bela mısın be kızım?
Ya babacığım elindeki neyse alayım kurtulun istedim ya. Her şeyi yapan bu, bela ben mi oluyorum şimdi?
Sen de yemedin, içmedin, yetiştirdin değil mi?
Ah Zeliş, ah!
Ne Zeliş Zeliş iyilik yapıyorum ben, iyilik.
Ya dayı ne oluyor ya?
Bir dakika Azra, bir dakika.
Zeliş ben sana ne dedim ya? Ha? Ben sana ne dedim? Ya sen niye rahat duramıyorsun ya? Ha? Niye her şeye burnunu sokuyorsun?
Aa, duramaz o. Duramaz. Her şeyi öğrenecek. Her şeye burnunu sokacak.
Bak bak bana diyene bak. Ya sen kızının babasına şantaj yapıyorsun be.
Zeliş.
Murat, Murat ben bu kızı evimde istemiyorum. Benim arkamdan kuyumu kazan biriyle aynı evde yaşayamam.
Ne demek yaşayamam ya? Ne demek istemiyorum?
Toplasın pılısını pırtısını gitsin bu evden.
Tabii ya, tabii. Sana da gün doğdu değil mi? Sanki kendin sütten çıkmış ak kaşıksın çünkü.
Ozan, bak benimle uğraşacağına sen dön babana hesap ver hadi.
Bunun hesabını soracağım sana. Bunun hesabını vereceksin bana Ozan. Sana gelince.
Yok baba bana gelmeyin. Ben kimsenin günah keçisi değilim. Her şeyi yapan bu kabak benim başıma patlasın öyle mi? Ozan bir şey söylesene, niye susuyorsun?
Ya ben sana ne diyeyim Zeliş, ha? Ne diyeyim ki ben sana ya? Bana söylenecek bir şey mi bıraktın?
Öyle mi?
Öyle.
Tamam. Madem söyleyecek bir şeyin kalmadı. Bu evlilik de bitmiştir.
Zeliş, Zeliş tak onu parmağına. Zeliş!
Ozan dur, dur.
Zeliş! Baba Zeliş gidiyor.
Vallahi çok büyük kayıp değil, üzülme. Gerçekten.
Seni var ya,
Hayır, hayır.
Ne
seni pişman
Sakın.
yapıyorsun ya?
Senin yüzünden oldu.
Sakın.
Ne yapıyorsun be?
Tamam Ozan.
Sakın.
Ya sen ne biçim bir insansın ya?
Sakın.
Ha? Ne biçim bir insansın?
Ozan sakin ol.
Sakın. Sakın.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Zeliş, Zeliş neredesin?
Lütfen daha...
Neredesin başımın belası? Neredesin? Yok. Gitmiş.
Yerin dibine girmiştir inşallah.
Baba, baba o benim karım. Sevdiğim kadın o.
Bırak Allah aşkına, sevdiği kadınmış. Ya ben hiç olmazsa hayatımda bir kez olsun doğru bir kadını sevdim. Ya sen?
Annem mi o kadın? Ha? Annem mi? Hiç o topa girme istersen baba. Sen hiç o topa girme.
Gel buraya, gel buraya. Ne kadarını biliyor Zeliş? Ne anlattın ona?
Baba bak Zeliş'in bildiği tek şey Yeşim'in elinde seninle ilgili bir şey oldu. O kadar. Bak Zeliş'in başka bildiği bir şey yok.
Acaba?
Baba yok artık ya, o kadar da değil.
Ya senin ağzında bakla ıslanmaz mı Ozan? Ha? Sana güvenemeyecek miyim ben? Bir baba oğluna güvenemeyecekse kime güvenecek, kime?
Ya baba isteyerek mi anlattım? Mecbur kaldım. Bak yemin ederim mecbur kaldım. Ya kız hiçbir şey bilmiyor.
Bak geçen gün bahçede sana sordum değil mi? Zeliş'i tanıyor musun dedim. Yalan söylüyor mu dedim. Sen ne dedin? Bana kızdın, çekip gittin.
Ya babacığım bak kız yanlış yaptı. Tamam yanlış yaptı ama neden yaptığını sana anlattı. Bak kız seni korumak için, seni kurtarmak için bunu yaptı.
Salaksın sen! Salak! Salak! Ya gerçekten Güzide ile benim oğlum musun diye sorguluyorum ya. Gerçekten sorguluyorum. Yani karışan oylum mu sen misin ya? Keşke sen olsaydın. Kahretsin.